Kendi evinizi yapmak tamamen kendi zevkinize ve ihtiyaçlarınıza göre tasarlama şansı sunar. Her detayı siz belirlersiniz. Maliyet kontrolü sağlar. Bazı durumlarda maliyet açısından daha avvantajlı olabilir. İhtiyacınız olan malzemeleri ve işçiliği kontrol edebilirsiniz. Kendi evinizi yapmak birçok konuda deneyim kazanmanızı ve yeni beceriler öğrenmenizi sağlar. Peki kendi evinizi kendiniz yapmanızın eksi yönleri nedir? Ev yapımı oldukça zaman alıcı ve emek gerektiren bir süreçtir. Planlama, inşaat süreci ve detaylarıyla ilgilenmek büyük bir zaman ve enerji gerektirir. Riskler var bir de. Evinizin yapımı sırasında karşılaşabileceğiniz beklenmedik sorunlar ve gecikmeler olabilir. Bu durum maliyet ve stres açısından sıkıntılar yaratabilir. Peki müteahhit aracılığıyla ev almanın artıları neler? Onlara bakalım. Hazır bir ev satın almak hızlı bir taşınma ve rahatlık sağlar. İnşaat süreci ve detaylarıyla uğraşma zorunluluğu yoktur. Kaliteli bir müteahhitten alınan evler genellikle bir garanti süreci sunar. İnşaat kalitesi ve standartlar belirli bir düzeyde olabilir. Bir müteahhitten alınan ev genellikle planlı bir süreç sonucu yapıldığından tasarım ve maliyetler daha önceden belirlenir. Peki bir müteahhitten ev almanın eksi yönleri neler? Hazır bir ev satın almak genellikle kişisel zevklerinize tam olarak uymayabilir. Bazı detaylar sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Eksilerden biri de fiyat. Hazır bir evin maliyeti yapımı sırasında ortaya çıkan maliyetlere göre daha yüksek olabilir. Sonuç olarak evi kendiniz mi yapmak yoksa müteahhitten mi almak daha iyi? Her iki seçenek de kendine özgü avantajlar ve dezavantajlar sunar. Kararınızı verirken ihtiyaçlarınızı, bütçenizi, zamanınızı ve önceliklerinizi dikkate almalısınız. Unutmayın, bu kararı verirken uzmanlardan yardım almak veya daha fazla araştırma yapmak faydalı olabilir.